Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle e, bugün tüm gün boyunca oynadığım maçlara bakacağız. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Böyle gidiyor işte. At, e, şu benim gördüğünüz gibi. Gidiyoruz, gidiyoruz. Tekrar izletiyorum arkadaşlar. E, kusura bakmayın, başka yöntem bulamadım. Oy. Hemen şöyle tekrardan gidiyoruz. Bakalım neler olacak. Arada sırada böyle donması normal arkadaşlar. Şöyle. Gidiyoruz. Ben vay arkadaşlar, iyi isabetçiyim ben. Vallahi iyi isabetçiyim. Arkadaşlar atıyoruz şöyle. Şuradaki arkadaşlar belki biraz şey olsa. Aha. Şimdi bittik bence. Bir dakika.